Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Raka Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine değinmeye çalışacağız. Öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone olmadıysanız bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Raka'da güncel fiyatımız 3.022.343 seviyesinde, günlükte alt Bollinger Bandı üzerine attık. Bugün itibariyle de retestimizi gerçekleştirdik. Üzerinde kaldığımız sürece herhangi bir problem yok. Alt Bollinger Bandı'nın oluşabilecek tepki yükselişiyle birlikte 24.308 ve 24.982 seviyeleri takip edilecektir. Ve 24.982 önemli. Kırdığı takdirde günlük bazda orta Bollinger Bandı'na kadar bir yükseliş bizleri bekler. 3.025.946 seviyesinde orta Bollinger Bandımızı da. Burası da ayrıca önemli bir direnç bölgesidir dostlarım. Kırıp üzerine yapacağı bir kapanış sonrasında 29.480 hedef olacaktır Raka'da. Onun dışında olası bir ters harekette 20.240 seviyesini takipte kalacağız. BTC'nin hareketleri çok önemli arkadaşlar. BTC'de eğer 1500 dolarlık, 1000 dolarlık tekrardan bir geri çekilme yaşanırsa Raka'nın 20.240 destek bölgesi altına atması minimum %20'lik %25'lik bir geri çekilmeyi bizlere getirme potansiyeli taşıyor. Maliyetlenme açısından da uygun bir seviyededir Raka dostlarım. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Fiyatsal anlamda çok düşük fiyatta kaldığını söyleyebilirim. Onun dışında kısa vade Raka için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Belirttiğim destek ve direnç seviyeleri takipte kalınmalıdır. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim dostlar.